Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle istemde biliyorsunuz, kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Desteğinize ihtiyacımız olduğu gibi de Trabzonspor Türkiye sınırlarına sığdırılamayacak büyük bir takım olduğundan dolayı dünyanın öbür ucunda yaşayan kitleleriyle de buluşmak istiyoruz. Bu da sayenizde olacak. Yani parmaklarınızın çalışması bizleri güçlendirmiş olacak. Gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Karadeniz devinin gündeminde neler var. Videoyu da biraz uzatacağım, biraz uzatmayacağım. Öncelikli olarak hayırlı Ramazanlar diliyorum ve ardından Karadeniz devindeki gelişmelere geçelim. Nokta nokta gidecek yüksek gerilim hattına sahip olan bir Trabzonspor var ve gün geçtikçe de oturan futbolu sistemiyle birlikte taraftarlarına da umut vermeye başladı. Peş peşe kazanılan maçlar ki iki maçta yanılmıyorsam sekiz gol attı. Kalesine dört gol gördü ve Karadeniz devi tıpkı Beşiktaş'ta da olduğu gibi toparlanma sürecine girerek yeni sezonda ben de varım mesajını vermeye başladı. Yani gelecek sezon Karadeniz devi ile birlikte süslenmiş ve püslenmiş bir lig izleyeceğiz gibi arkadaşlar. Onu göster görüyoruz ve Şenol Hoca'nın da peşi sıra yapmış olduğu açıklamalarda transfere erken başladıklarından söz edebiliriz. Trabzonspor gün geçtikçe düzelirken, futbol adına iyileşirken diğer taraftan yeni takviyelerle birlikte sistemini iyice oturtmuş olacak ama değişiklikler de olacak, olmayacak değil arkadaşlar. Ben çoğu defa şuna hayıflanmışımdır. Neden Nwakaeme gibi bir futbolcuyla iki yıl oynayamadı, bu eksikliğini iki yıl yaşadı. Niye Nwakaeme'nin o cafcaflı zamanlarında Onuachu'yla birlikte izleyemedik? Beraber olsalardı daha farklı Trabzonspor izlemiş olabilirdik ki gerçekleşmedi. Bazen evdeki hesaplar çarşıya uymuyor. Trabzonspor'da genellikle uymuyor ama bu defa ne yaptığını bilen, ucuz etin yahnisi ucuz olur mantığıyla hareket etmeyen ve çift haneli rakamlara hiçbir zaman çıkmayacak olup da yine o rakamlara yakın transferlerin peşinde olduğundan da söz edebiliriz ki anlamış olsalar gerek, çünkü üç milyon euro bandında transfer ettiği oyuncuların çoğundan yararlanamıyor. Sezon sonu itibariyle net bilgiler vereyim. Mendy gider arkadaşlar. Folcarelli kalır. Folcarelli Mendy'nin yerine ikame edecek olan futbolcu olarak alındı. Kiralıklar da olacak. Kiralıklardan dönenler de olacak. Mesela Poyraz Efe Yıldırım döktürüyor. Kiralık olarak gönderildi takımda seri goller atmaya başladı. Stoper, sol bek, merkez orta saha, santrafor on numarada. Hatta bakın Hatta kanat dahi alınabilir. Çünkü Draguş'tan çıkma eğiliminde olan, düşüncesinde olan Trabzonspor var. Transferde Fransa ve Ukrayna yeni adresi olmuş durumda. Yine bu bölgelere yakın transferler üzerinde yoğunlaştığından söz edebiliriz. Başta Christian Eriksen arkadaşlar, Manchester United'da sezon sonu sözleşmesi bitecek. Olursa bakın iyi niyetli bir transfer olarak düşünülüyor. Oyuncuyla görüşmeler sürüyor, yapılıyor. Bir yoklama çekildi. Sezon sonu görüşelim demişti. Sezon sonu tekrar görüşülecek. Şartlar uygun olduğu takdirde transfer gerçekleşebilir. Ama olmadığı takdirde Trabzonspor'un hedefinde başka isimler de var. Yani transferde kollarını şimdiden sıvadı ki yaz transfer dönemi girer girmez bazı isimleri kadrosuna katarak, yani erkenden imzalarını attırarak tıpkı o şampiyonluk sezonunda olduğu gibi kadroyu kampa götürme niyetinde ki bu da güzel bir şey, güzel olacak çünkü Trabzonspor'un da ihtiyacı var, kısa vade toparlanmaya ihtiyacı var. Bu anlamda adında adını tartıştırmayacak isimler üzerine yoğunlaşmış durumda. Devre arasındaki başarılı transfer operasyonunu yaz transfer dönemi ne? Bakın yaz transfer bitmeksizin hani son iki sezona baktığınız zaman santraforlarını son dakika transferi olarak kadrosuna kiralık olarak katmıştı. Bu defa niyeti daha farklı. Bakalım evdeki planlar çarşıya uyacak mı? Ama bu konuda epey bir çalışma içinde, epey bir gayret içinde olduklarından söz edebiliriz. Santrafor'a iki aday var arkadaşlar. Yani santrafor transferi yine yapılacak. Çünkü Banza'yı elinde tutamayacak. Bundan bahsetmiştim. Yani Banza'yı unutun. Çünkü karşı tarafı, yani oyuncunun kulübü Braga on beş milyon euro ve bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay isteyince transfer tıkandı. Zaten on beş milyon euro verecek olsaydı Onuachu'ya vermişti. E, şartlar oluşmadığı takdirde Banza ile yollar ayrılacak. Bu arada Banza da Trabzonspor'da kalmak istiyor. Tıpkı Onuachu'da olduğu gibi oyuncu da kalmak istiyor. Fakat zor transfer olarak önümüzde duruyor. Arttıkça da değerine değer katıyor. Futbolcu kiralık olarak gelir. Oynarsa kiralık gönderen kulübün işine yarar. Oynamadığı takdirde onlar vermek için çaba harcarlar ama olmadı, olmayacak gibi de. Santrafor'daki iki aday, biri ya ikisini yakından tanıyorsunuz. Daha önce Antalyaspor forması giyen ve şu anda Amerika'da forma giyen Haji Wright oynamış olduğu kulüpte forma şansını az buluyor. Transfermarkt verilerine bakıyorum. Oynama oranı oldukça düşük ama yine de atıyor. Bakın yine de atıyor, attırıyor. on beş maçta sekiz golle oynayan isim. Trabzonspor onu takip ediyor, durumunu soruyor. Ama daha önemlisi hedefinde öyle bir isim var ki bu ismi bitirebildiği takdirde gol yollarındaki gol problemini kökten çözmüş olur. Attıkça atıyor arkadaşlar. Yani hani iftarda yemeğe bir anda saldırırsınız ya, o da gole bir anda saldıran, iştahını gideren futbolcu ve bu isim Başakşehir'in Polonyalı futbolcusu Piątek arkadaşlar. yirmi dokuz yaşında, bildiğiniz bir gol makinesi. Gol krallığının yarışında şu anda lider durumda. Trabzonspor son iki sezondur dediğim gibi Yaşadığı santrafor aksiliklerine artık noktayı koymak istiyor. Yani bizim futbolcumuz olsun diyor. Zaten bu anlamda bir Ukraynalı almıştı. Onu da sağ ve sol kanatlarda oynatıyor. Tam da yerinde oynatmıyor. Şimdi ipleri sıkı tutma zamanı geldiğini düşünerek hareket ederken takım yavaş yavaş otururken çok transfer yapmaktansa akıllandılar. Nokta nokta ilerleyelim düşüncesiyle çok parayı birkaç futbolcuya değil de nokta transferleri harcayalım düşüncesiyle hareket ediyor, etmeye başladı. Zaman kaybetmeyecek, yeni sezondaki uzun dinamik adına doğru işler yapmanın peşindeki doğru olan da bu. Milan ve Genova gibi önemli takımların formasını giymiş olan Polonyalı santrafor Piatek için Trabzonspor kaymeleri yaktı diyebiliriz. yetmiş üç maça çıkıp kırk beş gol altı asistle inanılmaz potansiyel ortaya koyan futbolcu için Trabzonspor Başakşehir'le temasa geçti ve oyuncunun durumunu sordu. Durumunu sormak demek bu başlangıç demektir. Başlangıç aşamasında yapılabilir, sorabilir, araştırabilir ve durumuna bakacak. Market değeri altı milyon euro olan futbolcudan bahsediyoruz ve Polonya milli takımıyla da otuz üç maça çıkıp on iki gol atmış olan bildiğiniz bir gol makinesinden bahsediyoruz. Bu arada Draguş'la da sezon sonu yollar ayrıldığı takdirde kanat transferde bakılıyor ve Bordo Mavili ekibin listesinin ikinci sırasında yer alan bir başka isim de o da merkez orta saha. Şimdi diyeceksiniz Folcarelli'yi aldık, gerek var mı diye. Mendy gideceği için Folcarelli altı sekiz oynadığından dolayı onun yerine alınmış olan futbolcu olduğundan söz edebilirim. Şenol Güneş'in bizzat açıkladığı o transferlerine biraz bahsedelim. İsim de yabancısı olmadığınız bir isim ve Ukrayna pazarına doğru dönmüş olan Trabzonspor her ne kadar savaş ortamında bulunan Ukrayna'nın problemleri olsa da değerlerinin altına alamadığı futbolculardan da bahsedebiliriz. Mesela gündeminde yine Shakhtar Donetsk'ten bir başka futbolcu var. Bandrago yirmi dört yaşındaki merkez orta saha için Trabzonspor çabalamaya başladı. Dördüncü Ukraynalısı olacak transferin bitmesi halinde ama zor transfer olacak çünkü onlar vermek istemiyor. Kapıyı devre arasında dokuz milyon eurodan açmışlardı. Trabzonspor yedi milyon euro gibi kendi bütçesinde aşan teklifte bulunmuştu. Bu kadar çok istiyorlardı ve karşı taraf Trabzonspor'un isteğini görünce birden fiyatı on iki milyon seviyelerine çıkarmışlar. Doğrusu vermek istememişler çünkü aynı takımdan iki futbolcu aldı. Bir futbolcunun daha gitmesiyle birlikte şampiyonluğa oynayan Shakhtar'ın ki durumu da tam da şampiyon olacak pozisyonda değil ama oyuncuyla vererek zor durumda kalmak istememişlerdi. Yaz transfer döneminde durum değişebilir. Trabzonspor oyuncu için hala aynı noktada ve takip ediyor ve Şenol Güneş'in de ne kadar istekli olduğunu yapmış olduğu açıklamadan gördük. Bu futbolcu için yeniden masaya oturacak. Rakam yedi milyon euro. Belki yedi milyon euroyu kabul ederler ve sonraki satıştan pay şeklinde anlaşma sağlanabilir. Çünkü oyuncu yirmi dört yaşında. Bu da olabilir. Yani Trabzonspor Bandrago'yu kadrosuna katmak için gemileri yakmış durumda. E, çaba içerisinde bu çabanda karşılığını görmek istiyor. Ez cümle Karadeniz Devi yeni sezon için planlı hareket ederken isimleri erkenden belirlemeye başlayıp nokta transferleri, nokta hamleleri kadrosuna katarak yeni sezonda biz de varız mesajını vermek istiyor. Bunun için de nokta transferler şeklinde ilerleyeceğini ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.